Arkadaşlar, Polkadot ağında Totem diye bir coin var arkadaşlar. Onun bu şekilde bir airdrop kampanyası var. Şöyle Create an Account'a tıklıyoruz. Backup dosyamızı indirdi. Şimdi dosyalardan seçiyorum. JSON dosyası olması lazım. Şu anda backup da tamamlandı. Kapattım. Rewards kısmında arkadaşlar buradan Twitter'a üye olmamızı istiyor. Twitter kullanıcı adımızı istiyor daha doğrusu. <clears throat> Discord daha sonra gelecekmiş. Telegram'da daha sonra gelecekmiş arkadaşlar. Onun dışında referans getirebiliyoruz. İlginç bir site olmuş arkadaşlar. Şu Twitter'lara da bir bakalım.
Ya anladığım kadarıyla blockchain teknolojisini kullanarak bir üyelik oluşturuyorlar arkadaşlar. Merkeziyetsiz bir borsa tarzı bir şey yapacaklar. Değişik bir proje. Denemenizde fayda var arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin. Görüşmek üzere.